Ee, ben...
Konuş konuş. Devam et.
Ben aşktan vazgeçmiştim. Seveceğime, sevileceğime inancım kalmamıştı hiç. Yaşayan bir ölüye dönmüştüm. Ta ki onunla karşılaşana kadar.
Neden? Ne oldu onunla karşılaşınca?
Yeniden inanmaya başladım. Eğer aşk için ölünecekse, yalnızca bu kadın için defalarca ölünür dedim. Bana bunu dedirtti.
Ne güzel söyledi Sayın Dinleyici.
Neden? Ne farkı vardı onun?
Farkı şuydu. Ondan önce her gün birbiriyle aynıydı. Rüyamda bile sıkılıyordum. Şimdi saniyeleri ikiye ayırıyorum. Onunla olanlar, onsuz olanlar diye. Sonra bir bakıyorum ki onsuz diye bir şey yok. Aklım fikrim hep onda. Bir gülüşü bile başımı döndürüyor. Eski bir ölü olarak söylüyorum. Aşk için ölmeli değil, yaşamalı. Sonuna kadar hem de. Ben öyle yapacağım. Bu kadın için gerekirse dünyaları yakacağım. Yeter ki o da istesin. Sizce ister mi? Bu kadar kararlı olduğumu görürse, bütün bu engellere rağmen ikna edebilir miyim onu?
Bence yürü be kardeşim. Hiç durma. Eğer onun da senin gibi gözü karaysa, o da yüreklice savaşacaksa, korkup kaçmayacaksa, durma. O doğru kadındır derim. Yak dünyayı gitsin. Yürekli bir kadın olarak sen bu konuda ne söyleyeceksin İnci?
Ben... Ben buna şarkıyla cevap vermek istiyorum.
Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Haklısın, biraz geç karşılaştık. Oysa hiç konuşmadan anlaştık. Bazı şeyler var ki söylenmiyor. Biz senle sözleri susarak aştık. İnsan acılarla kıvransa da ve o aşkta bir daha doğsa da, dünyasını yeniden kursa da, düşler ve gerçekler ayrı ayrı yaşar. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun. Sen de benim kadar gerçekleri görüyorsun. Beraber olamayız Benim gibi biliyorsun. Bir başka dünyanın insanısın yavrucağım. Sen kendi dünyanın toprağında büyüyorsun.